Evet, e, hepiniz hoş geldiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık. iki Nisan Otizm Farkındalık Günü için sizi davet ettik buraya. Çocuklarımızın bir nebze de olsa eğlenmeleri için farklı bir ortam görmeleri adına. E, hepinize çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. iki Nisan Otizm Farkındalık Günü dediğimiz zaman e, her zaman hepimiz, hepimizin çocukları var, hepimizin ileride torunları olacak ve her otuz altı çocuktan birisi şu anda otizm spektrum bozukluğu olarak dünyaya geliyor. Bunun farkında olalım ve etrafımızdaki otizmli ailelere her zaman destek olalım. Bizim e, sizlerden ve ülkemizden istediğimiz bu. Bu çocuklarımızın farkında olursak şayet eminim ki e, daha daha güzel yarınlar, daha daha güzel eğitimler onları bekleyecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan.
Biz teşekkür ederiz.
Motorları eğer uygunsa, uygun çocuklarımızı şöyle bir turlandırabiliriz.